Başla. Selam gençler, bugün sizlerle beraber Top 4 oynayacağız. Evet. Dur kendimi de çıkayım. <laughs> Uzun zamandır, uzun zaman ya, ama uzun zaman olmuştu. Kendimi göstermiyorum hiç. Ya gerçekten bana inanın. Ya. <laughs> Oğlum ben hala çözemedim, bu ne ya? Yine de deniz. Yine de dalga deniz gibi ya. Bir dakika. Lan yeter. Bir dakika. Ya. Kalbim çok acıyor biliyor musunuz? Bu ne lan? Oğlum bu ne ya? Bir dakika.
Kanka hadi gel dışarı çıkacağız. Belli sıkılıyorum senden.
Bir dakika arkadaşlar.
Sıkıldığımı kim söyledi oğlum?
Kamerayı 2 dakika kapatacağım.
Birini söylemesine gerek yok oğlum. Sabahtan beri çıkmıyor
Lan yeter. Ha arkadaşlar böyleymiş. Arkadaşlar ben de bunu tam tersi sanıyorum. Aslında şuraya yapacağız sanıyordum. İlk başta buraya. Bunu biliyorum. Hayır hayır hayır. Heh. Tamam Simge. Bebek işleri var ya. Kaçtayız? 152. Lan. Kızarım bak. Yes. Ah kalbim. Böbreğim ya da kalbim falan çok ağrıyor. Sırada boksör şey geldi. Kolay kardeşim. Oha 999 yaptım.
Bu videoları çekiyoruz. Nasıl anlamayız kardeşim, alırım. Lan! Ya bebek sorunları var. Onun için ağlamıyorum bu arada. Ya böbreği. Evet. Evet. Ben oraya değilmiş. Balık istiyorum. Uy, acıyor. Bu arada. Kardeşim bizi iki hesap yapamadık sanma, izle. Hadi kardeşim ya. He. Lan ne oluyor ya? Arkadaşlar benden bu kadar, kendinize iyi bakın, görüşürüz. Lan.